Evet. Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçenki dersimizde size omurilik yapısından bahsetmiştik. Bu dersimizde de omuriliğin gerçekleştirmiş olduğu refleks olaylarından ve çevresel sinir sisteminden bahsedeceğiz. Reflekslerin kontrol yeri arkadaşlar, reflekslerin kontrol yeri neresidir? Omuriliktir. Ama tüm reflekslerin kontrol yeri omuriliktir derse kabul eder miyiz? Hayır. Neden? Çünkü görme ve işitme refleksleri orta beyinde. Ondan sonra solunum, ondan sonra öksürme, yutma, çiğneme gibi refleksler omurilik soğanında kontrol edilir. Bunun dışındaki refleksler arkadaşlar omurilikte kontrol edilecek. Refleks nedir? Arkadaşlar uyarana karşı verilen ani ve istemsiz tepkilere biz ne diyormuşuz? Ne diyormuşuz?
Refleks.
Refleks adını veriyormuşuz. Sevgili arkadaşlar, refleksleri şu şekilde gruplandırmamız mümkündür. İkiye ayırıyoruz. Bir, doğuştan gelen refleksler. Yazmayın, beni bekleyin. Doğuştan gelen refleksler. Birincisi bu. İkincisi ise sonradan kazanılmış refleksler. Sevgili arkadaşlar, doğuştan gelen refleksler kalıtsaldır. Yani burada sizin herhangi bir dahliniz yoktur. Doğuştan, yani genetikle arkadaşlar, genlerle bize aktarılır. Mesela örnek verelim. Süt çocukları annelerinden süt emerler değil mi? Arkadaşlar süt çocuklarındaki emme refleksi, süt emme refleksi arkadaşlar doğuştan gelen bir reflekstir. Her çocuk yeni doğduğunda ilk olarak annesinin memesinden süt emer. Emme refleksi doğuştan gelir. Göz kapağı refleksiniz doğuştan gelir. Yani göz kapağınızı istediğiniz kadar açık ne kadar tutabilirsin? En fazla bir dakika tutabilirsin. Ondan sonra tekrar gözünüz yaşarmaya başlar. Mecburen açıp kapatmak zorundasınız. Mesela diz kapağı refleksi. Diz kapağı refleksi de doğuştan gelen bir reflekstir. Diğerlerini de yazabilirsiniz. Öksürme, hapşırma, ondan sonra kusma. Bunlar hepsi arkadaşlar doğuştan gelen reflekslerdir diyoruz. Doğuştan gelen refleksler nasılmış arkadaşlar? Kalıtsaldır. Yani genlerle aktarılan bir özelliktir diyoruz. Sonradan kazanılmış refleksler genellikle öğrenmeyle ortaya çıkan reflekslerdir. Bunu da kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Şartlı refleksler. Şartlı refleksler, bakın bir şart olması lazım. Yani bir şartım var burada. Bir şeye bağlı olmak zorundadır. Mesela örnek verelim arkadaşlar. Örnek verelim. Limonu görünce Ağzın sulanması. Bakın buradaki şartımız ne? Limonu görmem gerekiyor. Limonu görmeden arkadaşlar ağız sulanması olmaz. Tabi bir kişinin limonu gördüğünde ağzının sulanabilmesi için hayatında bir kez limon yemiş olması lazım. Hiç limon yememiş, hiç limon tatmamış birinin karşısında istediğiniz kadar limon tüketin. Hiçbir şekilde etki oluşturmayacaktır. Şu anda bile ağzınızda hafif arkadaşlar salya, yani tükürük salgısı artmış olacaktır. Bakın ismi bile ne yapıyor arkadaşlar? Tükürük salgısını arttırmış olacaktır. Ama siz hepiniz limonun tadını biliyorsunuz. Bu yüzden ne yaptı? Limon ifadesi bile sizde bir tepki oluşturmuş, bir refleks oluşturmuş oldu. Bununla ilgili en önemli örnek şudur arkadaşlar. Rus bilim insanının yapmış olduğu bir deney vardır. Pavlov. Pavlov'un köpeği denilir arkadaşlar. Deney bu. Köpek de köpek üzerinde 4 tane deney yapıyor öncelikle. Önce köpeğe yemek getiriyor. Köpek yemeği gördüğü anda uzaktan daha tatmadan gördüğü anda hemen diliyle dışarı doğru sarkıtıyor ve salya akıtıyor yemeğe karşı. Evet öyle, aynen öyle. Yani video olmasaydı seni çıkaracaktım Utku. Aynen öyle, dilini çıkarıyor, salyasını akıttırıyor. Bak yemeği görünce. Yemeğe karşı ne yapıyor arkadaşlar? Bir tepki oluşturuyor. Sonra ikinci deneyinde Pavlov zili çalıyor, yemeği veriyor. Zil, özür dilerim. İkinci deneyde zili çalıyor ama zil köpekte herhangi bir tepki oluşturmuyor. Çünkü öğrenmiş olduğu herhangi bir şey yok. Üçte şunu yapıyor. Zili çalıyor, yemeği veriyor. Zili çalıyor, yemeği veriyor. Zili çalıyor, yemeği veriyor. Köpek artık ne yapıyor arkadaşlar? Yemek ile zili birbirine bağlıyor. Diyor ki zilden sonra hemen sonra yemek geliyor diyor. Zilden hemen sonra yemek geliyor. Bu şey oluşmuş oluyor. Sonra dördüncü deneyde zili çalıyor, yemek vermiyor. Köpek zilden hemen sonra yemek geleceğini artık refleks haline getirdiğinden dolayı zili çaldığı anda köpek sanki yemek gelecekmiş gibi salya akıtıyor. Bakın köpek burada neye karşı şartlandı? Zile karşı şartlanmış oldu. Mesela sizleri düşünelim. 40 dakikalık ders var değil mi? Özellikle dersin sonuna doğru neye odaklanırsınız? Zilin çalmasına odaklanırsınız. Zilin çalmasıyla birlikte ders nedir? Bitmiş olacaktır. Bakın siz de şartlısınız burada. Zile karşı, teneffüs ziline karşı şartlanmış oluyorsunuz. Teneffüse çıkarken şen şakraksınızdır ama içeri zili çalarken hiç çalmasını istemezsiniz. Niye? Çünkü teneffüsün bitmesini istemezsin. O rahat durumun ortadan kalkmasını istemezsin. Şartlı reflekslerde arkadaşlar bir uyaran olmak zorunda. Yani bir şartımız olması gerekiyor ve canlı ona karşı ne yapıyor arkadaşlar? Kendisini refleks haline, yani tepkisini refleks halinde göstermiş olacak. Limonu unutmayın. Pavlov'un Köpeğini de unutmayın. Pavlov'un köpeği ne yapıyor? Zille yemeği birbirine bağdaştırıyor ve zile karşı şartlı bir refleks göstermiş oluyor. Son refleksimiz ise arkadaşlar öğrenilmiş refleksler. Peki bir soru. Öğrenilmiş refleksler var ise, öğrenme var ise sizce işin içerisinde kim vardır? Öğrenme vardır.
Uç beyin.
Beyin vardır. Kim dedi uç beyin? Çiçek dedi. Aferin Çiçek. Uç beyin vardır. Çünkü öğrenmeyle ilgili olan her şey uç beyinde gerçekleşiyordu. O zaman öğrenilmiş refleksler önce ne yapılır? Uç beyinde öğrenilir. Daha sonra sık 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 yaparsın, refleks haline gelir. Refleks haline geldikten sonra beyin bu olayı kime aktaracaktır? Omuriliğe aktarmış olacaktır. Şunu unutmayın. Öğrenilmiş reflekslerde her zaman beyin bilgilendirilir. Bak, her zaman beyin bilgilendirilmek zorundadır. Tekrar söylüyorum. Öğrenilmiş reflekslerde beyin her zaman bilgilendirilmek zorundadır. Yani omurilik refleksi yine yapar ama daha sonrasında ne yapar? Bilgi verir beyin. Mesela elimize iğne battı ya, aslında diğer refleksler için de bu böyle de. İğne battı ya. Önce ne yaparsın? Refleksi gösterirsin değil mi? Elini çekersin. Sonra acıdığını hissedersin. Yani önce omurilik refleksi yapıyor. Sonra kimi bilgilendiriyor? Beyni bilgilendiriyor. Beynin acı duygusunu alan yan beyin arkadaşlar. Yan kafa özür diliyorum. Yan kafa ne yapıyor? Orada tepki oluşturmuş olacaktır. Soru gelir bununla ilgili ona göre. Reflekslerde önce omurilik tepki oluşturur. Sonra bilgiyi kime verir? Beyne verir. Sonra duygu gelişir. Acıysa, tatlıysa artık neyse artık ona göre bir duygu gelişir. Mesela elini kaynar suya koydun. Önce elini refleks olarak çekersin, sonra oranın yandığını hissedersin. İşte önce omurilik devrede, sonra ne yapıyor bilgiyi? Beyne aktarıyor. Yani uç beyni bilgilendiriyor. Uç beyinle ilgili kısımda ne yapıyor arkadaşlar? Tepki yani cevap oluşturmuş olacaktır. Unutmayın, uç beynin kısımlarında 4 kısmımız vardı. Ön kafa, şakak kafa, yan kafa, arka kafa. Unutmayın. İşitme ve koku alma ile ilgili kısım şakak kafaydı. Tat alma ve deriyle ilgili kısım yan kafaydı. Görme ile ilgili olan kısım da arka kafaydı. Peki. Mesela bildiğiniz şeyler aslında öğrenmiş refleksleri söylediğimde hepiniz hatırlamış olacaksınız. Mesela bisiklet sürmek.
İlk bisiklet sürmedeki acemiliğinizi hatırlıyor musunuz? Tutamıyordunuz böyle, değil mi? Genellikle düşüyordunuz ya da hemen ayağınızı yere koyuyordunuz, değil mi? Ama bakın ne yapıyorsunuz? Öğreniyorsunuz. Uç beyin onu öğreniyor. Sonra onu sık sık tekrar ede ede ne yaptın? Refleks haline getirdin. Artık gözü kapalı ne yapabilirsin? Bisiklet sürebilirsin. Hatta elini bırakıyorsun artık, değil mi? Hatta bazen ayağa kalkarak da bisikleti süren çocuklar var.
Kalecilik hocam.
Efendim?
Kalecilik. Öğrenilmiş kalecilik.
Öğrenilmiş?
Olmaz mı?
Kalecilik. He, kalecilik olabilir, neden olmasın? Yani <clears throat> neticede o da bir refleks. Bak buraya ikincisi mesela araba sürmek. Araba sürme. Mesela biliyor musun? Kaç kişi biliyor burada araba? Musa'yla Utku biliyor. Diğerleri biliyor mu?
Yok.
Bilmiyor. Sizler mesela ilk arabaya başına geçtiğinizde ulan bu kadar şeyi nasıl kontrol edeceğiz diyorsunuz. Direksiyonu mu tutacağım? Şeyi mi çevireceğim? Kontağı mı çevireceğim? Vitesi mi değiştireceğim? Frene mi basacağım? Debriyaja mı basacağım? Gaza mı basacağım? Ben bunları nasıl yapacağım diyorsunuz. Bak önce öğreniyorsunuz yavaş yavaş. Ama sonra onu öğrendikten sonra o refleks haline gelir arkadaşlar. Artık bunları gözü kapalı yapmış olacaksınız. Mesela kızların çok iyi bildiği örgü örmek. Örgü örmek öğrenilir. Önce öğrenme yapılır. Sonra refleks haline getirilir ve arkadaşlar bu daha sonra omurilik kısmına aktarılır. Ama unutmayın. Ne yapıyor? Her zaman beyni bilgilendirmek zorundadır. Neden beyni bilgilendiriyoruz? Bilgilendirmesen ne olur ki?
Öğrenilmemiş olur.
Hayır. Öğrenilmemiş değil. Omurilik işi yaptıktan sonra neden beyne bilgi verme gereği duyuyor? Ne?
Hocam mesela ne kadar karşılaşsak da işte ilk karşılaşmış gibi hissediyoruz.
Değil. Neden?
O bilgi kullansın diye.
Bir de neden?
O bilgi.
Söyle. Abi sen söyle. İyi düşünün. Araba kullandığınızı düşünün. Refleks yaptınız. Aniden karşınıza birisi çıktı ve reflekse yaptı. Beyin bilgilendirildi. Beyne bilgi verdi. Beyin ne yapıyor hemen? Mesela diyelim ki yolda gidiyorsun. Aniden bir araba ya da aniden bir traktör ya da aniden bir kişi çıktı yola. O anda refleksi yapıyorsun ya, hafif basıyorsun frene. Sonra artık hangi manevrayı yapacaksan beyin sana onu bildiriyor. Eğer bu bilgilendirme olmazsa arkadaşlar çoğunlukla <laughs> ölüm olayı gerçekleşir. Yani aslında burada beynin bilgilendirmesinin temel sebebi oluşabilecek hasarı en aza indirmektir. Oluşabilecek olan hasarı en aza indirmektir. Mesela bakın, Niksar'dan Tokat'a gidiyordum. Niksar'ın yolları da çok dar. Şu anda biraz daha genişletilmiş.
Çok keskin bir viraj var. Viraj şu şekilde arkadaşlar. Gelen arabayı göremiyorsunuz. Ne o sizi görüyor ne siz onu görüyorsunuz. Şurada da tam virajın hemen başında biraz şu kısımda arkadaşlar şey var. Ara bir yol var. Tali bir yol var. Traktörün biri oradan dönmeye çalıştı. Ben sürüyorum arabayı. Ve virajı döner dönmez karşımda traktörü gördüm. Karşıdan da araba geliyor. Ve dedim ki biz kesinlikle çarpacağız. Çünkü aradaki mesafe yani fren yapmaya müsait değil yani. Fren yapsam bile mutlaka araba traktöre geçireceğiz yani o net. Bak bu bir refleksle hemen ne yaptım? Frene asıldım. Bu bir refleksle omurilik şey yaptı. Beyin orada hemen devreye girdi. Şu aradan git, hafif yoldan çık dedi bana mesela. Oradan hemen yoldan çıkıp tekrar yola girdim. Eğer onu yapmamış olsaydım muhtemelen kaza geçirir, muhtemelen de ölürdük yani. Çünkü 70-80'le gidiyor.
Allah korusun.
Evet, Allah korusun. Bakın burada ne yaptı beyin? Devreye girerek hasarı en aza indirdi. Eğer beyin devrede olmamış olsaydı yapacağım tek bir refleks vardı. O da frene basmak. Bu kadar. O da yetmeyecekti. Traktöre gömecektik yani. Anlatabildim mi? Bakın beyin ne yapıyor burada? Beyin bilgilendirmesinin temel amacı arkadaşlar refleks anında oluşabilecek olan hasarı en aza indirmek olacaktır diyoruz. Mesela aha bu da buralarda çok yaygın. Halay çekmek. Halay çekmek. Dans etmek. Bununla ilgili çift bir soru var ha. Öğrenilmiş refleksi ÖSYM sormuş. Evet, aşağıdaki reflekslerden hangisi öğrenmeyle gerçekleşir şeklinde sormuş. Cevap da dans etmek. Bu kadar. Bu kadar basit soru. Yani aslında soru kitaplarının bize dayatmış olduğu son derece zor sorular arkadaşlar artık ÖSYM tarafından çok sorulmuyor. Sadece kaynaklar kendilerini biraz daha öyle göstermek adına, ha bak biz çok iyi kaynağız demek adına zor soru soruyor. Aslında önemli olan zor soru değil. Daha önce de söyledim size. Önemli olan kaliteli soru. Yani çocuğa o kazanımı kazandırabilecek sorudur. Bu konuda da bir iki tane yayın var. Gerçekten bunlar iyi. Yani tam ÖSYM seviyesinde sorular sormakta. Mesela enstrüman çalmak var mı çalabilen?
Bir tek flüt biliyorum hocam.
Harikasın. Onu da çalamıyorsundur muhtemelen. Evet. Enstrüman çalmak. Arkadaşlar bu bir öğrenilmiş reflekstir. Önce öğrenirsin. Mesela sazı alsak elimize hiçbirimiz çalamayız yani. Ben çalamam. Yani rastgele vururum yani o kadar. Bir ses çıkmaz yani. Düzgün bir ses çıkmaz. Ama onu yavaş yavaş öğrenirsin ama sonra refleks haline geldiğinde böyle sonra her yerden çalarsın yani. Bu noktada Tunceli'li insanlar çok iyi yapıyor. Gerçekten harika saz çalıyorlar. Mükemmel saz çalmaları var. Yani keşke oradayken öğrenebilseydim. Neyse, enstrüman çalmak arkadaşlar. Onun dışında şarkı söylemek.
gibi. Tabii sesi güzel olabilir.
Hayır hocam.
Evet. Var mı söyleyeceğiniz bir şey? Emin misiniz? Evet. Yazalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi refleks kısımlarını bitirdikten sonra artık merkezi sinir sistemi bitmiş oldu. Son olarak çevresel sinir sistemini de bitirip bunlarla ilgili soru çözümü yapmış olacağız. Çevresel sinir sistemi, bakın ismi üzerinde çevresel sinir sistemi. Yani beyin dışında kalan, beyin ve omurilik dışında kalan kısımlar arkadaşlar çevresel sinir sistemi kısmını oluşturacaktır. Yani şöyle dememiz mümkün. Beyin ve omurilikten çıkan ve vücuda giden sinirler ile vücuttan beyin ve omuriliğe gelen sinirlerin oluşturduğu sistemdir. Oluşturduğu sistemdir. Hatırlayınız, biz çevresel sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Biri arkadaşlar duyu bölümü, biri duyu bölümü ki duyu organlarımıza giden ve duyu organlarımızdan gelen sinirlerin oluşturduğu bölümdür. İkincisi ise arkadaşlar motor bölümü idi. Burayı hatırlayınız, tabloyu daha önce çizmiştik. Motor bölümünü kendi içerisinde iki gruba ayırmıştık Utku. Motor bölümünü kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Biri somatik sinirler, diğeri ise arkadaşlar, diğeri ise otonom sinirlerdir. Otonom sinirlerdir. Somatik sinirler çizgili kaslarımıza gidiyor ve istemli hareketleri kontrol ediyor. Otonom sinirler ise iç organlarımıza gidiyor ve istemsiz çalışmalarını kontrol etmiş olacaktır. Otonom sinirleri de kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Birbirine zıt çalışıyordu. Yani antagonist çalışıyordu. Biri sempatik sinir, diğeri ise parasempatik sinir olacaktır. Buraya geçmeden önce, yani şu somatik ve otonom sinirlere geçmeden önce şunu söylememiz lazım. Arkadaşlar beyinden 12 çift sinir çıkar. Bakın tekrar söylüyorum. Beyinden 12 çift sinir çıkar. Hepsini bilmek zorunda değilsin. Ama en önemlisini söylüyorum arkadaşlar. En önemlisi 10. çift sinir olan vagus. Bunu bilmek zorundasın. Sindirimde tekrar karşına gelecek. Vagus siniridir.
Vagus siniri bir parasempatik sinirdir aynı zamanda. Parasempatik sinirdir. Yani vagus siniri sindirim sistemini hızlandırıyor. Onun dışındaki kalan solunum, dolaşım, boşaltım sistemlerini ise yavaşlatmış olacak. Peki omuriliğe bakalım arkadaşlar. Omurilikten 12 çift, özür diliyorum, 31 çift sinir çıkar. En büyüğü, büyük olanı söylüyor bu sefer. En büyüğü arkadaşlar bacaklara giden siyatik sinirdir. Arkadaşlar siyatik sinir omurilikten çıkar ve bacaklarınıza kadar, ta uçlara kadar giden sinirdir diyoruz. Bu yüzden en büyük sinirimiz siyatik sinirdir diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi bu dersi burada sonlandırmış olalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sizinle birlikte motor bölümü, yani somatik ve otonom sinirler ile sempatik ve parasempatiklerin işlevlerini işleyeceğiz ve bitirmiş olacağız. Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.